Bugün senin için hazırladığımız kaynaklara şöyle bir dalalım diyoruz ve karşımıza Kayseri Yahyalılı bir manevi rehber çıkıyor, Hacı Hasan Efendi.
Evet.
Elimizdeki temel kaynak, hem kendi kaleminden çıkan şiirleri hem de hayatından tanıklıkları bir araya getiren Gönül Âleminden adlı eser.
Çok değerli bir kaynak.
Kesinlikle. Görevimiz de basit aslında. Bu kaynak üzerinden hani Allah dostu olarak anılan bir şahsiyetin profilini çıkarmak. Yani onu farklı kılan neydi? Anlatılan o meşhur hikayelerin arkasındaki asıl mesaj neydi? Ve bıraktığı şiirler bugünün insanına ne söylüyor? Gel bu soruların izini birlikte sürelim.
Çok iyi bir başlangıç noktası. Çünkü Gönül Âleminden eseri bize nadir bir fırsat sunuyor. Genellikle bu tür manevi şahsiyetler hakkında başkalarının yazdıklarını okuruz.
Evet, hep bir başkasının gözünden.
Aynen. Ama burada hem onun kendi iç dünyasını yansıtan şiirleri var, yani kendi sesi, hem de onu tanıyanların gözünden anlatılan olaylar. Bu şey gibi, bir haritayla o haritanın gösterdiği arazide yürümenin farkı gibi bir şey.
Hı hı.
Bize sadece ne düşündüğünü değil, o düşünceleri nasıl yaşadığını ve etrafındaki insanları nasıl dönüştürdüğünü de gösteriyor.
O zaman portrenin ilk fırça darbeleriyle başlayalım. Kimdir Hacı Hasan Efendi? Kaynağa göre 1914, Kayseri Yahyalı doğumlu.
Evet.
Ailesinin hem anne hem de baba tarafından peygamber soyuna dayandığı söyleniyor. Bu zaten başlı başına bir beklenti yaratıyor olmalı. Ama daha da önemlisi babası Şeyh Mustafa Efendi'nin de bir mürşit, yani bir yol gösterici olması.
Yani ocağın içine doğmuş.
Tam olarak öyle. Doğrudan o manevi ocağın içine doğmuş. Hatta bir şiirinde söylediği o meşhur mısra var ya, durumu özetliyor gibi. 14'te vurdular manevi aşı, durmadan akardı gözümün yaşı.
O manevi aşı tabiri üzerinde biraz durmak lazım bence. Bu sonradan öğrenilen bir bilgiden çok daha fazlası. Adeta ruhsal bir bağışıklık sisteminin erken yaşta kurulması gibi.
Güzel benzetme.
Babasının sohbet halkasında büyümek, onun için okula gitmek gibi değil, sürekli olarak belirli bir iklimde nefes almak gibi. Bu yüzden 14 yaşında hissettiği o yoğunluk aslında temelleri bebekliğinden atılmış bir binanın ilk kez görünür hale gelmesi. Onun bütün karakterini ve yolunu belirleyen ana damar bu.
Karakter demişken, kaynakta fiziksel portresinden çok ahlaki portresi üzerinde duruluyor. Elbette orta boylu, nur yüzlü gibi betimlemeler var ama asıl mesele yaydığı etki.
Hı hı.
Yanına gelenlerin dertlerini unuttuğu, sohbetinden ayrılmak istemedikleri anlatılıyor. Ama benim dikkatimi çeken bir detay var.
Bu manevi rehberliğin yanı sıra hayatı boyunca fahri vaazlık yapmış ve geçimini levha yazarak, yani bir zanaatle.
El emeğiyle.
Evet, el emeğiyle ve ziraatle sağlamış. Bu sıradan bir biyografik bilgi gibi durmuyor bence.
Kesinlikle değil. Bu aslında bir duruş beyanı. Bu gelenekte manevi makamı maddi bir kazanç kapısı haline getirmek en büyük tehlikelerden biri olarak görülür.
Anladım.
Hacı Hasan Efendi'nin kendi el emeğiyle, toprağı işleyerek veya sanatıyla geçinmesi, onun öğretisinin temel taşlarından birini bizzat yaşaması anlamına geliyor. Hani kalbin Allah'la, elin dünyada olsun ilkesinin ete kemiğe bürünmüş hali bu.
Yani sözüyle eylemi bir.
Tam olarak. Bu durum anlattığı her şeye bir inandırıcılık katıyor. Çünkü sözüyle eylemi arasında en ufak bir boşluk bırakmıyor.
Bir de gençlere verdiği önem var. Kaynaktaki ifade çok çarpıcı. Cemiyetin şeytani havasından istidatlı gençleri manevi cezbesiyle toplayarak pırlanta gibi yüzlerce genç yetiştirdiği belirtiliyor. Buradaki şeytani hava tabiri biraz ağır değil mi sence?
Çok yerinde bir soru.
Yani o dönemin Türkiye'sinde gençleri bu kadar endişeyle izlemesine sebep olan özel bir durum mu vardı? Yoksa bu genel bir uyarı mı?
Bence bu ifadeyi sadece genel bir dini uyarı olarak okumak eksik kalır. O dönemin sosyal çalkantıları, farklı ideolojilerin gençleri kendi saflarına çekme mücadelesini düşünmek lazım. Şeytani hava dediği şey aslında gençleri özünden koparan, onları amaçsızlığa veya yıkıcı akımlara iten her türlü kültürel ve sosyal baskı.
Anladım.
Onun yaptığı ise bir koruma kalkanı oluşturmak. Yetenekli, istidatlı gençleri bir mıknatıs gibi çekip onlara bir aidiyet, bir amaç ve bir ahlak çerçevesi sunuyor. Yani sadece kötüden korumak değil, aynı zamanda iyiye yönlendirmek gibi çift yönlü bir misyonu var.
Bu portre onun insanlarla kurduğu bağı daha da merak etmemi sağladı. İşte tam bu noktada kaynaktaki hikayelere geçebiliriz. Bunlar sadece menkıbe değil, adeta onun yöntemini ve karakterini gösteren vaka analizleri gibi.
Kesinlikle.
İlki, henüz çocukken yaşadığı bir olay. Yalın ayaklı çocuk ve manevi aşk. Babası zikir meclisine gitmek üzereyken peşine takılıyor, beni de götür diyor, yalvarıyor.
Babanın tepkisi çok doğal tabii, her ebeveynin vereceği bir tepki. Evladım vakit akşam, ayağın yalın belki çalı diken batar diyerek onu korumaya çalışıyor.
Tabii.
Ama asıl olay küçük Hasan'ın verdiği cevapta kopuyor.
Evet, ne diyor?
Batarsa ayağıma 10 tane diken batar, onu da annem çıkarır.
İşte bu.
Bu cevap basit bir çocuk inadı değil, bu bir öncelik beyanı.
O yaştaki bir çocuk için normalde en büyük felaket ayağına diken batmasıdır. Ama onun için asıl acı, asıl ıstırap o manevi meclisten mahrum kalmak.
Aynen öyle. Fiziksel acıyı göze aldıracak kadar güçlü bir manevi çekimden bahsediyoruz. Bu, o manevi aşk denilen şeyin ne kadar somut bir motivasyon kaynağı olabildiğini gösteren inanılmaz bir an.
Büyüleyici olan da bu. Öncelikler skalasının nasıl tamamen farklı olabildiğini gösteriyor. Bu hikaye, onun karakterinin temelindeki o sarsılmaz tutkunun kökenlerine dair bir ipucu veriyor. Her şeyin başı arzu, tutku. Geri kalanı bu tutkunun etrafında şekilleniyor.
İkinci hikaye de bu çekim meselesini bambaşka bir boyuta taşıyor. Ceyhanlı ziyaretçi ve manevi çekim. Adana Ceyhan'dan bir adam Hacı Hasan Efendi'yi ziyaret etmek için geliyor. Günlerce bekliyor ama bir türlü görüşemiyor.
Ama gitmiyor.
Gitmiyor. Buna rağmen içinde ona karşı muazzam bir sevgi ve arzu birikiyor. O sırada Hacı Hasan Efendi kilometrelerce uzakta köyün harman yerinde çalışıyor.
Ve hikayenin kırılma anı burada yaşanıyor. Harman yerinde çalışırken Hacı Hasan Efendi'nin içine bir his doğuyor. Kaynak bunu müthiş bir arzu kendisini köye doğru çekmektedir diye tarif ediyor.
Yani hiçbir haber yok, telefon yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, sadece bu içsel çekimle 4-5 saatlik yolu yürüyerek köye geri dönüyor.
Ziyaretçi onu karşısında görünce şoka giriyor tabii. Efendim size kim haber verdi de geldiniz diye soruyor. Verdiği cevap bence bu bölümün en kilit noktalarından biri.
Ne diyor?
Sizin gibi kalbi füyüzatla mıknatıslanmış insanlar bizim gibi ham demirleri çeker, haber manevi oldu.
İnanılmaz bir ifade. Tam olarak öyle. Bu mıknatıs metaforu üzerinde duralım. Normalde böyle bir olayda gücün keramet sahibinde olduğu düşünülür. O, ermiş biridir ve uzaktan her şeyi bilir.
Evet, güç ondadır sanılır.
Ama Hacı Hasan Efendi bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Gücü kendinde değil, arayanın samimi arzusunda görüyor. Senin kalbin o kadar samimiyetle doldu ki bir mıknatısa dönüştü ve beni, yani ham demiri çekti diyor.
Bu bildiğimiz usta çırak güç dinamiğine adeta yerle bir eden bir fikir değil mi? Gücü merkezden alıp talep edene veriyor. Bu neredeyse kullanıcı tarafından oluşturulan bir manevi bağlantı gibi. Çok modern bir yaklaşım.
Çok modern ve çok alçak gönüllü bir yaklaşım. Kendini bir otorite figürü olarak değil, bir araç olarak konumlandırıyor. Müridin samimiyetini, yani niyetin kalitesini sürecin merkezine koyuyor.
Evet.
Bu, benim gücüm var demek yerine, senin samimiyetin bir güç üretti demek. İletişimin fiziksel değil, manevi bir frekansta, kalpten kalbe gerçekleştiğini anlatan müthiş bir ders bu.
Ve geldik benim favori hikayeme. Çünkü bu bir keramet gösterisinden çok incelikli bir psikolojik hamle gibi.
Ankaralı misafir ve kontrol kalemi. Ankara'dan bir misafir geliyor, niyeti tarikata girmeden önce bir olağanüstülük, bir keramet görmek.
Yani bir test etme niyeti var.
Aynen. Ama bu isteğini kimseye söylemiyor.
Sadece kendince bir hazırlık yapıyor, cebine bir kontrol kalemi koyuyor. Mantığı şu, olur da sohbette elektrikle ilgili bir arıza çıkar, lamba falan sönerse hemen atılıp tamir ederim.
Hem kendini gösterecek.
Hem kendini göstermiş olurum hem de bu benim için bir işaret olur diye düşünüyor. Yani hem bir test niyeti var hem de bu testi geçmek için bir hazırlık.
Aynen öyle. Uzun bir sohbet oluyor, hiçbir olağanüstülük yaşanmıyor. Tam misafirler dağılacakken Hacı Hasan Efendi kalabalığın içinden doğrudan o adama dönüyor ve diyor ki, "Evladım, bizim elektriğin sigortası atmış.
Ne diyor?
Bir zahmet onu tamir ediver." Misafir tabii kıpkırmızı kesiliyor, cebindeki kalemle yakalanmış gibi mahcup oluyor ve niyetinin anlaşıldığını fark edip teslim oluyor.
Bu olayın güzelliği de burada. Büyük, gök gürültülü, şaşalı bir mucize değil bu. Tamamen kişiye özel, onun iç dünyasındaki o küçük şüphe düğümünü çözecek adeta cerrahi bir müdahale.
Cerrahi müdahale, doğru tabir.
HacıHasanEfendi, adamın gizli niyetini ve cebindeki o küçük aleti biliyor ve tam da o noktadan ona bir kapı aralıyor. Bu, karşıdakinin kalbini okumak ve ona en anlayacağı dille en zarif şekilde cevap vermek demek. Adamın bütün o şüphe duvarını tek bir cümleyle yıkıyor.
Bu hikayeler çok kişisel ve etkileşim üzerine kurulu. Peki bu kişisel dokunuşu nasıl ölçeklendirirsin? Yani hiç tanışmayacağın, senden sonra gelecek insanlara nasıl bir rehber bırakırsın? Sanırım Gönül Âleminden eserindeki şiirler tam da bu işe yarıyor.
Adeta bir kullanım kılavuzu gibi.
Evet, bir kullanım kılavuzu gibi.
Kesinlikle. Özellikle vasiyet başlıklı şiiri tam da bu amaca hizmet ediyor. Bu şiir, manevi yolda yürüyen biri için bir kontrol listesi, bir checklist sunuyor.
Hı hı.
İlim, edep, takva gibi temel ilkelerin yanı sıra çok pratik ve sosyal uyarılarda bulunuyor. Şöhret peşinde koşma, yol arkadaşlarınla çekişme, liderlik kavgasına girme.
Aslında bu maddeler sadece manevi bir topluluğun değil, her türlü sıkı fıkı grubun, hatta bir şirketin bile ayakta kalması için gereken kurallar gibi.
Evrensel kurallar.
Ego yapma, şöhretin peşine düşme, ekip arkadaşlarına didişme, bağlamı manevi ama bilgeliğe evrensel, şüpheli yiyeceklerden ve harama bakmaktan kaçın gibi maddeler de var.
Elbette. Çünkü bu bakış açısına göre maneviyat sadece zihinde veya kalpte yaşanan bir şey değil. Bütüncül bir sistem. Yediğin lokmanın baktığın görüntünün bile ruhsal durumunu doğrudan etkilediğine inanılıyor.
Bu yüzden vasiyet hem iç dünyayı hem de dış dünyadaki davranışları düzenleyen kapsamlı bir yaşam rehberi sunuyor.
Bir diğer kilit şiiri de şifa tarifesi. Buradaki metafor çok güçlü. Bütün manevi eğitim sürecini bir doktorun hastasına yazdığı bir reçeteye benzetiyor.
Bu süreci somutlaştıran harika bir benzetme. Bir hastalığın var, manevi bir rahatsızlık ve bunun için bir tedavi protokolü uygulanıyor. Şiirde kalp, ruh, sır, hafi, ahfa gibi tasavvufta lataif denilen manevi merkezlerden bahsediyor.
Bir saniye, burada bir sürü terim saydın. Kalp, ruh, sır. Bunları bizim gibi konuya yabancı biri nasıl anlamalı? Bir tür manevi organ gibi mi yoksa bilinç seviyeleri mi?
Çok güzel bir soru. En basit haliyle insanın manevi anatomisinin parçaları olarak düşünebilirsin. Nasıl bedende kalp, karaciğer, beyin gibi organlar varsa, ruhta da farklı algı ve idrak merkezleri olduğunu inanılır.
Anladım.
Bu lataif dersleri de aslında bu manevi organları tek tek çalıştırıp arındırmaya yönelik egzersizler gibidir. Reçetenin amacı da bu organları sağlıklı bir şekilde çalıştırmak ve bu konuda ne kadar ciddi olduğunu şu mısralarla belirtiyor. Tarife hile etme, eksik yahut fazla gitme.
Yani doktorun verdiği reçeteyle oynama, kendi kafana göre doz ayarlaması yapma diyor. Oldukça disiplinli bir yaklaşım.
Aynen öyle. Ve bu reçetenin, bu tedavinin hangi temel üzerine oturduğunu da çok net bir şekilde söylüyor. Şeriatsız tarik olmaz, cahil sofu dinin bilmez. Bu, bütün öğretisinin temel direği.
Bunu biraz daha açalım mı? Şeriat ve tarikat ilişkisi genelde karmaşık bulunur. O bunu nasıl bu kadar net bir çizgiyle bağlıyor?
Bunu şöyle bir benzetmeyle anlatabiliriz. Şeriat bir dilin grameri ve kelime hazinesidir. Tarikat ise o dille yazılan şiirdir. Grameri bilmeden, kelimeleri tanımadan anlamlı bir şiir yazamazsın. Yazdığını sandığın şey anlamsız bir ses yığınından ibaret olur. Hacı Hasan Efendi'nin yaptığı da bu. Önce dilin kurallarını, yani dinin temel hükümlerini öğreneceksin. Ancak o sağlam temel üzerine manevi bir derinlik, bir şiir inşa edebilirsin diyor.
Çok net bir çerçeve çiziyor.
Kesinlikle. Bu onun yolunun ana akım İslam anlayışına ne kadar sıkı sıkıya bağlı olduğunun da bir kanıtı.
Ve son olarak yine o çok önem verdiği gençlere dönelim. Genç Var Ki şiiri adeta bir ayna gibi. Soyut öğütler vermek yerine iki farklı genç portresi çizerek çok keskin bir karşılaştırma yapıyor.
Hizmet eden ideal bir genç var.
Diğer tarafta ise cami yüzü görmemiş, kahve köşesinde yatan, anasına söven bir genç.
Çok keskin bir tezat.
Bu karşıtlık mesajı o kadar vurucu hale getiriyor ki, sadece bir durum tespiti yapmıyor, aynı zamanda okuyana, özellikle de gençlere ve ailelerine şu soruyu sorduruyor. Sen bu resmin neresindesin ve neresinde olmak istersin?
Evet, bir seçim sunuyor aslında.
Aynen. Bu onun pedagojik dehasını da gösteriyor. Öğüdü somut ve canlı karakterler üzerinden veriyor.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Hacı Hasan Efendi'nin hayatına, insanlarla kurduğu o kişiye özel bağlara ve geride bıraktığı manevi yol haritasına baktık.
Ortaya çıkan resim şu, modern dünyanın genellikle unuttuğu veya küçümsediği bir modeli bize hatırlatıyor. Disiplinli, sabırlı bir ManeviEğitim ve bu yolda bir rehber eşliğinde kendini dönüştürme yolculuğu. Bu tek başına kitap okuyarak veya internetten bilgi toplayarak aşılabilecek bir yol değil.
Hı hı.
Kaynağın bize sunduğu model, yaşayan bir usta-çırak ilişkisini, samimiyeti ve en önemlisi sözle eylemin tam bir uyum içinde olmasını gerektiren bir süreç.
Bu derinlikli incelemeyi seni de bir düşünceyle baş başa bırakarak tamamlayalım. Hacı Hasan Efendi en derin hislerini, en karmaşık öğretilerini aktarmak için şiiri yani sanatı bir araç olarak kullanmış. Çünkü bazen kelimeler, düz yazı belli bir duygu veya manevi hali ifade etmekte yetersiz kalır.
Yetmiyor, evet.
Şiir, o sınırları aşmak için bir köprüdür. Peki senin hayatında kelimelerin yetmediğini, sınırları aştığını hissettiğin anları ve tecrübeleri ifade etmek için kullandığın kişisel bir yöntemin var mı? Bu belki bir müzik aleti çalmaktır, belki resim yapmaktır, belki de sadece doğada sessizce yürümektir. Bu düşünceyle seni baş başa bırakıyoruz.